Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler, yepyeni haberler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasından sonra maalesef oyuncularımızı çok sık göremiyoruz ve paylaşımları da e, geç geç olduğu için fanlar onları çok özlüyor. İşte arkadaşlar, sizler için en çok beğendiğiniz, en çok görmek isteyeceğiniz kareleri bir araya topladım. Ve tabii ki Hande Erçel ve Kerem Bursin'in e, dün Instagram paylaşımlarını da videomuza ekledim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.